Evet, şu anda neredeyiz? Hamburg'dayız, Almanya'dayız. İlk defa Almanya'ya geliyorum ben. Çok merak ediyordum nasıl, böyle bazen videolarda görsek de yani gözle görmek başka. Şu anda Alexander Nikolay Kilisesi varmış. Onun önündeyiz. Bakın onu göstereyim size. Şöyle kocaman bir şey. Adını yanlış söylemediysem Alexander Nikolay dediler. Öyledir herhalde. Dediğim gibi bakalım Almanya gerçekten nasıl bir izlenim bırakacak? Ben de merak ediyorum. Onu sizlerle paylaşacağım. Şimdi Hamburg'a Hasan abilerin yanına geldik. Hasan abi, <laughs> hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz.
Hasan abi bu kiliseyle ilgili de bana bilgi verdi. Size de versin. Buyur abi anlat. Seni dinliyorum.
Ya bu kilise Saint Nikolay Kilisesi. Hamburg'un önemli yapıtlarından bir tanesi. İkinci Dünya Savaşı'nda Hamburg çok fazla zarar gören şehirlerden bir tanesi Almanya'nın. Burada ciddi bir tahribata maruz kalmış. Normalde buraya kadar, şu arka tarafa kadar geliyor ama savaştan sonra sadece bu kadarı kalmış. Sonra bir yangın çıkmış. Biraz ön tarafı kalmış.
Ama
Ama asansörle falan bugün kapalıydı. Asansörle falan yukarı çıkıp Hamburg'u böyle kuş bakışı görebiliyorsun.
Evet. Bak burada Hasan abinin dediğine göre burası bayağı kanal <laughs> olan bir şehirmiş. Hasan abi buyur.
Ya tabii en az Amsterdam kadar kanalları olan bir şehir.
Sen biz.
Burada normalde kanallara sürekli suyu aç kapa yapıyorlar. Şu yeşil yosunların, bak duvardaki yeşil yosunların olduğu yere kadar su oluyor. Bazen suları işte kanalları kapatınca suyu çekiyorlar. İyice aşağıya düşüyor. Sonra tekrar su geliyor. Şimdi de suyu çektikleri bir anda işte kışa denk gelince bayağı bir buz olmuş.
Evet, şurası mesela bayağı yani <laughs> yarım metrelik bir buz tabakası var gibi. Şurada da görülüyor mu bilmiyorum, bir tane ördek yürüyor. Demek ki Amsterdam'dan sonra, yani ben hiç bilmiyordum başka bir <laughs> kanal şehri olduğunu. Venedik, gerçi Venedik de yani popüler de Hamburg'da öyleymiş yani. Biraz da sokak çekelim. Yani şehrin sokakları da böyle biraz kendi ruhunu yansıtıyor bence. Şimdi belediye binasının olduğu yere doğru gidiyormuşuk. Bilmiyorum bu neresi oluyor.
Evet, aslanlarımız var.
Sonra koşul gitmiş olur. Dün biraz yumuşadı. Dün biraz yumuşadı. Bugün de yağmur yağdı. Eksiden çıktı. Normalde burada hep eksi biz.
Evet.
Burası da Rathaus'un arka tarafı. Rathaus Belediyesi buranın.
Buyur, seni çekelim. Ha.
Belediyenin arka tarafı. Birazdan içeri girip ön tarafına geçeceğiz.
Oo, içeri girebiliyoruz.
Hı.
Tamam, güzel. Burada da heykeller varmış. Böyle böyle. Ne heykelidir, neyin nesidir bilmiyorum. Belediye binasına girdik. Böyle bir binaymış. Oo.
Su içelim değil mi?
Evet.
Evet, çeşmeden su içiliyor.
Belediye binasında çeşme var.
Bu şehirde çeşme içilecek.
Böyle garip bir çeşme çekeyim dedim. Su içiliyormuş.
Türkiye'de öyle bir reklam var değil mi?
Çeşmeden su içiliyor ve çeşmemiz de bu. Evet, ilginç. Belediye binasından dışarı çıktık şu anda. Hemen önündeki meydandayız. Burada küçük kızı görüyorsunuz. Anlamadım. Hem İsrail hem Filistin bayrağı var şu şeyde. Protesto, çok protesto oluyormuş burada. <laughs> Hasan abinin söylediğine göre. Protestosuz gün geçmiyormuş. Bugün de diyor işte İsrailler protesto yapıyor diyor gördüğünüz gibi. Belediye binasını göstermek için çekeyim dedim. İşte gördüğünüz gibi bina da böyle. Buralarda yine meydan. Herhalde ana cadde şurası mı oluyor? Hasan abi nasıl oluyor?
Daha ön tarafa doğru.
Ha, daha mı bu tarafta? Şurada dans eden kişiler var. Bu soğukta dans ediyorlar. Tebrik ediyoruz.
Yumuşadı.
Evet.
Yağmur da yağdı. Şu anda biraz çiseliyor zaten.
Burada yine donmuş bir ne denir?
Tabii. Ondan önce sürekli eksinin altındaydı.
Irmak mı diyelim, nehir mi diyelim, kanal mı diyelim, ne diyelim?
Burası yine kanal.
Heh.
İleride göreceğiz birazdan. Alster Gölü var. Alster Gölü'nün ne bağlanıyor burası?
Bak şurası falan çok güzel bir yermiş ya. Böyle hemen kanalın yanında.
Evet. Aynen.
Ne orası? Özel bir yer mi bu? Bu taş ne oluyor bu arada? Ne yazıyor burada? <laughs> Almancam yok ama. 1914-18. Ha, Birinci Dünya Savaşı'nın tarihleri gibi görünüyor. Yani belediye binasını tekrar şöyle bir uzaktan çekelim. Güzel. Burada farklı bir bina var. Yine ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı üçgen, sivri bir şey.
Orası da kilise.
Ha, kilise miymiş yine? Tamam. Başka bir kiliseymiş orası da.
Almanya'nın kuzeyi evangeliş, Protestan yani.
Hmm.
Güneyi biraz daha Katolik.
Hmm.
Burada daha çok böyle evangeliş kiliseleri oluyor. Gerçi Hamburg'da var hepsi de.
Onlar da üçgen mi oluyor böyle? Sivri mi oluyor?
Ya artık onun üçgenliğini muhtemelen işte gotik mimarisi tarzında yaptıkları için herhalde öyle.
He. Bak şurayı da bayağı donmuş. Şuradan itibaren. Ama şu an mesela yağmur yağıyor.
Evet.
Havada Hasan abinin söylediğine göre son birkaç gündür daha ısınmaya başlamış.
Yani mesela bugün 1 derece.
Evet.
Artı 1. Ama dün ve önceki gün hep yani yaklaşık 2 aydır falan eksinin altındaydı.
Hmm.
Sabahları eksi 11-12'leri falan görüyor ben işe giderken.
İyi. Biz iyi zamana denk gelmişik.
Evet.
Şurada da yine başka bir şey var. Ne ki acaba bu? Yine kale gibi bir şey. Kule, kale. Ve biraz sokakları da yine göstereyim dedim. Demin gördüğümüz yerden doğru yürüyecekmişik şöyle kanalın. Yani kanala paralel yürüyoruz şu anda aslında. Bayağı insanları var. Geziyorlar. Soğuğa alışmış buranın insanı anlaşılan. Burada var ya, yani paten falan da yapan oluyordur belki çok donduğu zaman.
Ya çok çok donduğunda mutlaka yapıyorlar. Zaten burada <coughs> bir şeyin donmasını da bekledikleri yok. Daha donmadan suni buz pistleri yapıp hemen çocuklar falan kaymaya meraklılar.
He. He. <laughs> Ne güzel işte. Kanalın yanından geçtik. Yine böyle geniş bir caddeye gelince çekeyim dedim. Martılar uçuyor. Görülüyordur herhalde. Oo, göl. Evet, Hasan abinin demin anlattığı göl bu anlaşılan. Göl bu oluyor değil mi abi?
Evet, Alster Gölü burası.
He.
İki parça şeklinde burası. Burası küçük kısmı. Alster Gölü'nün. Şu karşıdaki köprü Kennedy Köprüsü. Kennedy Köprüsü'nün altından gölün büyük kısmı var.
Oo. Burası da donuyordur. Of, ne kadar <laughs> büyük yani, kaymak için süper bir yere.
Evet. Normalde işte böyle gemilerle Alster Gölü'nde gemi turları yapılıyor ama zaten bilet satılan yer de kapalı.
Evet. <laughs> Gemiler de zaten <laughs> buza batmış vaziyette.
Hepsi donmuş vaziyette.
Şurada ya şunu göstermek istedim.
Ben herhalde göl... Bize deniz vardı, göl yoktu. O yüzden böyle su donunca falan çok garibime gidiyor. Ne kadar kalın ya, bayağı kalın. Her yer böyle buzlar artık erimeye başlamış. Şöyle geniş bir.
5 santim kadar var.
Evet. Bir hafta öncesinde falan bayağı o zaman kalındır yani. Baksana bu daha erimiş hali bile.
Tabii. Tabii.
Kuşlar yürüyor üzerlerinde. Bu ne? Burası da güzelmiş. Demin gördüğümüz o kalenin sokağından girdik. Biraz böyle sokaklarda dolaşalım. Sokaklar çekelim. Heh. Burada bir yıkım oluyor. Üşüdük. Yol üzerinde böyle alışveriş merkezi varmış. Bir oraya girelim dedik. Bir göstereyim hızlıca. Evet, buralarda hem göstermiş olayım. Burası tren istasyonuymuş. Merkez istasyonu diye geçiyormuş herhalde. Öyle söylediler. Ben yine çevreyi de göstereyim dedim. Başka bir yere geldik böyle. Polizei. Evet, böyle değişik bir
Diğer ülkelerde de var galiba.
yere geldik. Otantik.
Fotoğraf çektiriyorlar, para alıyorlar adamlardan. 1 euro, 1 euro, 1 euro diye. Ben adamdan fotoğraf çektiriyorum. Fotoğraf çektiriyorum.
Kocaman bir gemi var. El yapımı. Vay be. Güzel. Bu da böyle biraz ortaçağ konseptli bir restoranmış. Güzel. Sevdik.
Kolay gelsin. Çok güzel çalıyorsunuz. Evet. Evet ve Almanya'da bir markete geldik şu anda. Bakalım. Öyle fiyatları çekeceğim. İsteyen istediği yerde durdursun. Durdurup bakabilir fiyatlara. Ben de merak ediyorum. Ben de sonradan durdurup bakabilirim. Şu anda çok hızlı bakamayacağım. Tabi bunlar hepsi euro. Şöyle şurayı da göstereyim.
Ich weiß, ich habe die letzte Mal auch gekauft gehabt. War nicht so besonders.
Evet, Nutella'ya bakalım. Nutella'nın fiyatı yazmıyor galiba. Neyse, devam edelim. Böyle benim genelde çok bildiğim bir fiyat yok direkt. Türkiye ile karşılaştırabilecek. Aa, burada yumurta varmış. Yumurta ne diyor? Onlusu 3 euro diyor. Tanesi 0,30. Yani ne yapıyor? Onda çarpınca, yuvarlayınca 15 liraya falan denk geliyor herhalde. Farklı farklı. Bu 18, 4, 19 demiş. 2,49'a da var. Bu herhalde aşağı yukarı 13-14 liraya denk geliyor. Makarnalar vesaireler var. Hazır çorbalar. Şurada etler var, görüyorsunuz.
Bir de burada farklı olarak şöyle bir şey var. Şimdi burada A diyor gördüğünüz gibi. A, B, C, D, E diye böyle sınıflandırmışlar. A hani çok besleyici, güzel bir besin demekmiş. E kötü. Karbonhidrat, şeker var. Besleyici özelliği çok az demekmiş. Yani güzel bir uygulama bence. Bütün her şeyde yok. Ama olanlar var. Bence bizde de uygulanabilir bu. Tavuk göğsü mesela demin gördüğünüz gibi A'ydı. Neyse, böyle gez gez bitmeyecek. Çok uzun. Ah, kamerayı düşürdük. Neyse, bozulmamış görünüyor. <laughs> Burada bitirelim en iyisi. Çok uzun oldu bu. Bunlar bayağı protein yüksek A olan işte 1 euro civarı pudingler var. Bunlar bayağı güzelmiş. Onlar ilgimi çekti, özellikle göstereyim dedim. Güzel. Bayağı güzel pudingler var farklı farklı.